Merhaba arkadaşlar. Uğur Elektronik definecileri bilgilendirme videolarımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz definede kullanılacak dedektör seçimi nasıl olmalı? Evet, defineci olarak bizler arazide toprak altında gömülü olan kıymetli metalleri, objeleri veya geçer akçeleri, sikkeler arıyoruz. Bunları bulmak için kullandığımız birkaç cihaz var. Bunlardan en önemli olanlardan bir tanesi dedektörler. <clears throat> Dedektör, yer altında gömülü olan metalleri bulmak için kullanılan, metal tespiti yapabilen, metalleri ayırt edebilen, kıymetli, kıymetsiz, altın diye ayırt edebilen cihazlar. Tabi mazileri çok eski değil bu cihazların. Ama son yıllarda ciddi anlamda gelişme kaydettiler. Definecilikle alakalı bu sektörün de buna çok ciddi katkısı oldu diyebilirim. Şu anda dedektörleri dünyada en çok define işiyle uğraşan insanlar kullanıyorlar. Definenin dışında dedektörler yer altında kalmış, kaybolmuş boruların, logar kapaklarının veya kabloların bulunmasında da kullanılıyor. Aynı zamanda askeri amaçlı mayın tespitlerinde veya yer altındaki tünellerin, odaların tespitlerinde de kullanılabiliyor. Su kaçaklarında kullanılan farklı sistem dedektörler de var. <clears throat> Üst arama dediğimiz güvenlik amaçlı kullanılan dedektörler de var. Ama bizim konumuz definede kullanılan dedektörler. Şu anda Türkiye'de ve dünyada define amaçlı kullanılan dedektörlerde iki tane sistem var. Bu iki sistemin bir tanesi bizim Pulse dediğimiz sistem. Diğeri de VLF dediğimiz sistem. Her iki sistem de metallerin bulunması için kullanılıyor. Pulse sistemler yapımı çok kolay olduğu için, çok ciddi arge istemediğinden dolayı ve bilgisine de her yerden ulaşabileceğiniz için yapımı çok kolay cihazlar. Şu anda internette bile Pulse sistemle alakalı hazır kitler, katlar satılıyor. Siz bile alıp evinizde bu tür bir cihaz yapabilirsiniz. Şu anda internette bununla ilgili yüzlerce video var. Pulse sistem dünyada en çok kullanılan sistem. Birinci sebebi çok rahat yapılıyor olması. İkinci sebebi kullanımının kolay olması. Neden? Çok derinden arama yapmak için kullanılmadılar bugüne kadar. Çoğunlukla yüzeysel aramalar için kullanıldılar. Şu anda dünyada bilinmiş çok büyük firmalar var pulse sistem yapan. Ve dünyanın birçok ülkesinde de hala daha bu sistemde çalışan dedektörler kullanılır. Bunlara tek para cihazları diyor defineciler kısaca.
Bunlar metal ayrımı yapmazlar bu cihazlar. Kıymetli ve kıymetsiz, yani demir ve demir olmayanları bulabilirler. Küçük metale duyarlı olanları var. Derine inebilmesi için, derinden algılama yapabilmesi için pulsların çok büyük başlıklar kullanmak zorundasınız. 1 metre, 1,5 metre kare başlık veya işte namı değer şu anda piyasada satılan uçurtma başlıklar var. Bunları kullanabilirsiniz. Ama metal ayrımı yapmadıkları için Türkiye'de çok fazla tercih edilmiyorlar. Biz Türk definecileri olarak altın arıyoruz veya kıymetli metalden yapılmış objeler arıyoruz. O yüzden pulse cihazları çok fazla tercih etmiyoruz. Büyük başlıkları her yerde kullanamıyorsunuz. Ormanda, çalıda, kayalık arazide büyük başlıkları arazide taşımak çok zor. Zaten en az 2 kişi kullanmak zorundasınız bunları. Metali ayırmadıkları için de her sinyale kazma mecburiyetiniz var. Bu yüzden pulsları Türkiye'deki definecilerin pek tercih ettiğini zannetmiyorum. Ama bazı firmalar bu cihazları sanki metal ayrımı yapıyorlarmış gibi, sanki boşluk bulabiliyorlarmış gibi lanse ederek satıyorlar. Bunlara lütfen dikkat edin. <clears throat> Uğur Elektronik olarak biz aylardır bunun aslında kavgasını veriyoruz. Şu anda piyasadaki tartışmanın en büyük sebebi de bu. Biz pulse cihazlar bir işe yaramaz, beş para etmez demiyoruz. Bakın buna çok dikkat edin. Pulse cihazlar define aramada kullanılabilir ama metal ayrımı yapamazlar. Boşluk, oda, tünel, mahzen bulamazlar ve bulduğunuz metalin veya boşluğun derinliğini alamazlar, size gösteremezler. Ve çok büyük başlıklar kullanmak mecburiyetindesiniz derine inmek için. Bu yüzden sıkıntılı diyoruz. <clears throat> Türk definecilerinin kullanımına uygun değil diyoruz. Neden? Bizim aradığımız metaller 1,5 metre ve 3,5-4 metre arasında. O yüzden. Avrupa'daki define mantığı biraz daha farklı. Onlar çok fazla geçmişleri olmadığı için çok derinden arama yapmıyorlar. Yüzeysel aramalar yapıyorlar. Biliyorsunuz bir okucu bulsalar, bir tane para bulsalar mutlu oluyorlar, memnun oluyorlar. Hayalleri çok yok define ile alakalı. Yani bulup zengin olacağım telaşında değiller. Ama Türkiye'deki define mantığı biraz daha farklı. Türkiye'de bu işi gerçekten meslek olarak yapan insanlar var. İhtiyaçlarından dolayı yapanlar var. Zengin olma hayali kurarak yapanlar da var. O yüzden hiç fark etmez. Hangi hayalle bunu yapıyorsanız, ne için yapacaksanız ayrımlı cihaza ihtiyacınız var. İşte VLF cihazlar D sistem dediğimiz başlığa sahiptir bu sistem, bu cihazlar. Ayrım yapabilme özellikleri var. Ve şu anda Türkiye'de sadece bunun üretimini de biz yapıyoruz diyebiliriz. Bizim cihazlarımız RX veya Goldfinder. Derin arama yapabilen VLF başlıklara sahipler.
Şu andaki bilgi kirliliğinde adamlar diyorlar ki VLF'ler derine inemez. Bakın bizim test alanımız var. Bu test videolarımızı biz bu kanalımıza, Uğur Kulaç, YouTube'daki Uğur Kulaç kanalımıza attık. Test alanımızda 4 metreye kadar metalleri tespit ettiğimize dair videolar çektik. Bunları biliyorsunuz. Ve bu metalleri de ayırabiliyoruz. Yani 1,5 metrede, 2,5 metrede gömülü metallerimiz var. Bunlar kıymetli metaller, yani bakır tarzı metaller. İsterseniz seyredin bu videoları. Cihazlarımızın bu metalleri tespit ettiğini ve ayrım yaptığını da gösterdik. Hatta bazı müşterilerimizin <clears throat> çektiği videolar var. Facebook'ta ve YouTube'da paylaşıyoruz bunları. Onlar da aynı şekilde <clears throat> gömdükleri metaller üzerinde yaptıkları testlerde cihazın gördüğünü, bizim cihazlarımızın metali gördüğünü ve kıymetli olarak ayırdığını gösteriyorlar. VLF cihazlarda ayrım bir tek altın metalinde sıkıntılıdır. Neden sıkıntılıdır? Aslında sıkıntı şurada. Altın çürümediği için derinliği artmıyor. Çürüyen metallerde derinlik artabiliyor cihazlardaki algılama derinliği. Yani siz hava testinde 40 santim çapındaki bir metali 1 metre 20 santimden gösterebiliyorsanız cihaza, onu görebiliyorsa cihaz, bu toprak altında uzun süre kaldığında 2,5 metreye gömüldüğünde o zaman o metali görmeye devam edecektir cihazlarımız. Bu pulse satan firmaların şöyle bir iddiası var. Diyorlar ki çürüyen metallerde derinlik artmaz. Hayır arkadaşlar, çürüyen metallerde derinlik artıyor. Ben kendim de bizzat bunu test etmişim ve birçok müşterimiz de bunu test edip ispatlamış durumda. Bir mermi kovanını ben kendim 90 santimden çıkarttım. Dışarıda onu 25-30 santimden zor görüyorum. Ama toprak altında uzun süre kaldığında çürüyor ve etrafını sanki metalmiş etkisiyle cihaza hissettiriyor. <clears throat> Olduğundan büyük gözüküyor yani cihaza. O yüzden derinden algılama yapabiliyor cihazlarımız. Altını genel arama bölümünde bizim cihazlarımız ayırt edebilir. Yani bir bileziği 50-60 santimden görüyorsa o gördüğü derinlikten altın olarak ayırabilir. 60 santimin daha altındaysa bu bilezik, görmüyorsa veya zor görüyorsa ayırt edemez. Ona altın diyemez, haberiniz olsun. Bizim cihazlarımız tek para cihazları değil. Bunlar derin arama cihazları. Bazı videolar atıyorlar adamlar internete. Özellikle tek parayla yapıyorlar bu testleri. Ne toprak ayarı yapabiliyorlar, ne cihazı kullanabiliyorlar. Tamamen art niyetli yapılmış videolar. Yine de bizim reklamımızı yapıyorlar, olsun. Ama bunlar maalesef zeka özürlüler. Ne yaptığını bilmiyorlar ya da bilerek kötülüyorlar ki büyük ihtimalle bilerek kötülüyorlar.
Bizim cihazlarımızla tek para testleri yapmaya çalışıyorlar. Bakın biz tek para cihazı diye satmıyoruz bunları. Bir çeyreği bir metreden görmez bu cihazlar. Bizim cihazlarımız 1 lira büyüklüğündeki bir parayı toprakta yatay duruyorsa 25 santimlerden ancak görebilir. Bunun daha altından göremez. Bunu sakın unutmayın. Özellikle Goldfinder modelimizde çift başlık var. Büyük ve küçük başlık var. Goldfinder'ın küçük başlığıyla biz 30 santimlerden tek para toplayan müşterilerimizi biliyoruz. Ama biz satarken tek para diye de satmıyoruz, haberiniz olsun. Bu videolar tamamen art niyetli çekilmiştir. Sakın bunlara itibar etmeyin. Bunlar derin arama cihazlarıdır. Yüzey aramalarında yüzey arama cihazları gibi etkin değildirler. Lütfen karıştırmayalım hatları. Aynı zamanda VLF cihazlar, yani bizim cihazlarımız boşluk bulabilirler. Pasların tam tersi. Oda, mezar, mahzen, tünel gibi boşlukları algılama mesafelerinde ise bulabilir, görebilirler. Size o boşluğun enini, boyunu çizebilirler. Maden ve mineral ayrımı var bu cihazların. En önemli özelliklerinden bir tanesi de budur. <clears throat> Pulse cihazlarda böyle bir özellik yok arkadaşlar. Bizim cihazlarımızda madeni ve minerali ayırt edebilirsiniz. Mineralli yapıları cihazımız fark eder. Toprak ayarı yaptıktan sonra belli bir yürüme mesafesi yürüdünüz. Kaymalar başladıysa cihazda ya parazitlenme vardır ya da toprak değişmiştir. Cihaz size bunu haber veriyordur. Cihazın reset düğmesine bastığınız zaman cihaz kendini toplayıp çalışır hale geri dönüyorsa o zaman toprak değişmemiştir. Ama resete bastığınızda hala parazit devam ediyorsa farklı bir toprak yapısına gelmişsiniz demektir. Lütfen orada yeniden toprak ayarı yapın diyor cihaz size. Bu aslında çok önemli bir özellik. Birçok VLF'de de yoktur bu. Ama bizim cihazlarımızda var. Bu şu anlama geliyor arazide. Daha önce yaptığım topraktan farklı bir yapıya geldim. Buradaki metali bulmamı istiyorsan beni bu toprağa göre ayarla diyor cihaz size. Ben içindekini sana bulayım. Şu anda Pulse cihaz yapan firmalar VLF yapamadıkları için VLF çok ciddi bir arge ister. VLF çok ciddi bir bilgi birikimi ister. Tecrübe ister. Ve sıkıntılı bir imalatı vardır. Ayarları çok zordur. Bobin sistemi farklıdır. İçindeki anakartı ve yazılımı çok farklıdır. O yüzden bu bilgiye sahip olmadıklarından dolayı maalesef şimdi Pulse yapan, satan bazı firmalar Türkiye'de VLF yapamıyorlar. Yapmaya çalışıyorlar ama beceremiyorlar. Hatta bazı Pulse cihazları VLF diye satıyorlar. Dikkat edin. Lütfen buna dikkat edin. Defineci olarak sizler iki sistem dedektör kullanmalısınız. Pulse ve VLF. Pulse piyasada çok var.
Onlara dikkat edin. Ayrım yapmazlar, boşluk bulamazlar, mineral ve madeni ayırt edemezler. Ama VLF bir tek şu anda Uğur Elektronik'in cihazları var. RX 17, 16 ve Gold Finder. Bizim cihazlarımızdır. Bunlar VLF çalışırlar. Metal ayrımı kıymetli kıymetsiz yapabilirler. Altın ayrımına sahiptirler. Boşluk bulabilirler ve çeliği çift sinyalle size haber verirler. Teneke, paslanmış demir türü metalleri kıymetli altın yazısıyla size haber verirler. Boşa size kazı yaptırmazlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet. Kısaca size definecilerin kullandığı iki tür dedektör sisteminden bahsettim. Lütfen cihazları iyi tanıyın, iyi araştırın. Bizzat firmalara gidin, bu soruları sorun, test isteyin ve videolarını seyredin. Hilelerine dikkat edin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize lütfen iyi bakın.